Assos'un tarihi dokusunu yansıtan taş evlerin arasında denizin tuzlu kokusuyla karışan çiçek kokuları eşliğinde gerçekleşen düğün adeta bir film sahnesini andırıyordu. Lal Saran ile Tolga İrdem'in mutluluğu sade ama zarif bir törenle taçlanırken tüm dikkatler aslında baba Saadettin Saran'ın üzerinde toplandı. İş dünyasında soğukkanlı stratejik kararlarıyla tanınan Saran o gün farklı bir yüzünü gösterdi. Kızını gelinlikle gördüğü an kalbine dokunan bir duygu seliyle gözyaşlarını tutamadı ve hüngür hüngür ağladı. O anlarda davetliler de duygusal bir atmosferin içine çekildi. Bir baba olarak yıllardır emeğini, sevgisini ve kalbini verdiği kızını başka bir hayata uğurlamanın ağırlığı, yüzünden okunan her ifade ve dökülen her damla gözyaşında gizliydi. Davetliler arasında fısıltılar dolaştı. Ne kadar gururlu, ne kadar duygusal bir an. Düğün gösterişten uzak bir şıklıkla düzenlenmişti. Mum ışıkları loş bir romantizm yaratıyor. Assos'un masmavi denizi törende adeta doğal bir fon oluşturuyordu. Böylesine samimi bir ortamda Saadettin Saran'ın gözyaşları aslında düğünün en anlamlı süsü haline geldi. Çünkü o gözyaşları sadece bir baba kız ilişkisini değil, bir ömrün hatıralarını, çocukluktan bugüne uzanan yolculuğu anlatıyordu. Saran, törenden kareleri sosyal medya hesabında paylaşırken, "Kız verme alma sözünü sevmiyorum. Artık bir de oğlum oldu." Notunu düşerek hem kızına duyduğu sevgiyi hem de damadına duyduğu samimi kabullenişi gösterdi. Bu sözler takipçilerinden de büyük beğeni topladı. Birçok kişi bu paylaşımı baba olmanın en saf hali yorumlarıyla paylaştı. Aslında herkesin bildiği bir gerçek bir kez daha ortaya çıktı. Güçlü olmak, duygularını saklamak demek değil. Tam tersine en güçlü an bazen kalbinin sesini saklamadan gösterebildiğin andır. Saadettin Saran da işte tam bunu yaptı. Bir baba olarak hem gururu hem hüznü aynı anda yaşadı. Hem bir kayıp hem de büyük bir kazanç hissetti. Sonuçta Assos'taki bu düğün sadece Lal ve Tolga'nın hayatlarının en önemli günü olmadı. Aynı zamanda bir baba için de kızına veda ederken yaşadığı en saf, en insani, en unutulmaz anlardan biri olarak hafızalara kazındı. O gözyaşları sadece bir düğün anısı değil, bir ömür boyu anlatılacak bir baba kız hikayesinin sessiz tanığı oldu.